Hadi beraber hazırlanalım. Tokalarımızı takıyoruz. İlk olarak her zamanki gibi güneş kremimizle başlıyoruz. Güneş kremi yaz kış kullanmamız gereken bir ürün. Kullandığınızda genel olarak daha geç yaşlandığınızı söylüyorlar. Makyajımızı yaparken bir yandan da bir anımı anlatmak istiyorum. Bazımızı sürelim. Arkadaşlar benim fark ettiyseniz ön dişim kırık. <laughs> Bir arkadaşımız demiş ki bu kadar para kazanıyorsunuz, ön dişini yaptır. Sen dediğin için hemen yaptırıyorum. Belki bilmeyenleriniz vardır diye anlatıyorum. Çünkü bir ara bir yerde bahsetmiştim. Ya da belki arkadaşlarıma bahsetmiş olabilirim. Hiçbirinizin bilgisi yoktur bu konuda. Benim ön dişim doğuştan kırık değil. Asıl ironik kısmı da bu zaten. Ben dördüncü sınıfta, dördüncü sınıfta yüksek ihtimalle tam hatırlamıyorum ama bizim ders çıkışlarımızda etütler oluyordu. Ben de dersten nefret eden bir öğrenciydim. Okula gitmeyi sevemiyordum. Elimde olan şartlardan değil, okulu sevmiyordum. O yüzden ders çıkışlarında bu etütlere kalmaktan hiç hoşlanmıyordum. Ama hocalar da öyle bir bırakmıyorlardı ki, anladınız mı? Hani kalacaksın. Yani o derse kalmak zorundaymışsın gibi ve bu zorunluluk beni her zaman okuldan nefret ettirdi. Etüte kalmama kararı verdim. O yüzden kendi kafamda planlar falan kuruyorum. Ne yaparsam kalmam, ne yaparsam hocalar beni fark etmez. Çok zekiyim ya ben. Neyse tüm ders boyunca ben nasıl kaçacağımı düşündüm, planladım, ettim derken sonra bizim okul zili çaldı. <laughs> Feride Özdinç o planı gerçekleştirmek için harekete geçti. Planım da şu: hoca dersten çıktığı gibi ben çantamı alıp koşturmak. Hoca dersten çıktığı gibi ben başladım koşturmaya. Bizim okulun yerleri de fayans. Koştururken müdüre yakalanmamak için. Çünkü görürlerse beni, diyecekler ki nereye gidiyorsun? Diyemeyeceğim, eve gidiyorum, sıkıldım diyemeyeceğim yani. O yüzden öyle bir koşturuyorum ki önümdeki kimseyi görmüyorum. <laughs> Bir de sırtımda da kocaman bir okul çantası var, boyumdan büyük. Ben yüzüstü yere bir yapıştım. Bak tam böyle yüzümün üstüne doğru. Dişim, yani şu gördüğünüz <laughs> dişim fayansa çarptı böyle. Tak diye bir ses çıktı. Ağlamadan kalkıp hiçbir şey yokmuş gibi düz bir şekilde yürüye yürüye okuldan çıktım. Eve girdiğim gibi lavaboya gittim. Bir baktım aynaya. Benim dişimin eti, gördüğünüz eti mosmor olmuş. Ve dişimin tam şurası kırılmış. <laughs> Dişim yok yani. Yerde falan düştü herhalde bir yerde. Sonra ağlamaya başladım. Diş ağrısını yaşayanlar bilir. Hani o anki o acı her şeye bedeldi. Etimin mosmor olması, kanamaya başlaması falan böyle travmaydı, anladınız mı? Böyle bir elim ayağıma çarnesi. Zaten dördüncü sınıfım, ne yapacağımı bilmiyorum. Sonra anneme söyledim işte. Bir şekilde hallettik. Dişim öyle kırık kaldı benim. Hiç şu zamana kadar yaptırmayı da düşünmedim. Yaptığım yaramazlığın ceremesini çekiyorum ama tatlı duruyor bence. Yaptırmayı düşünmüyorum. <laughs> Böyle duruyor yani. Benim bir anımdı. Aklıma geldi yorumu görünce. Makyajımı da bitirdim. Sizi çok çok öpüyorum.